Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde rasyonel sayıların kare ve küplerini nasıl alacağız, nasıl hesaplayacağız onları öğrenmeye çalışacağız. Kare derken ikinci kuvvetini biliyorsunuz al-, alıyoruz. Küp derken üçüncü kuvvetini almış oluyoruz. Daha önce zaten e, tam sayıların kare ve küplerini nasıl aldığımızı anlatmıştık. Şimdi ise bunu rasyonel sayılarda yapmaya çalışacağız. Peki e, karesini almak demek ne demek? Karesini almak demek bir rasyonel sayıyı kendisiyle çarptığımızda aslında karesini almış oluyoruz. Ee, örneğin iki bölü beşin karesi demek arkadaşlar iki bölü beş ile iki bölü beşin çarpımıdır. E biliyorsunuz rasyonel sayılarda çarpma işlemi yaparken payları çarpıp kendi arasında paya yazıyorduk. Paydaları çarpıp paydaya yazıyorduk. Bu şekilde dört bölü yirmi beş olur. O halde iki bölü beşin karesini almak demek iki bölü beşin karesini almak demek arkadaşlar. Payın karesini alıp paya yazıyoruz. Paydanın karesini alıp paydaya yazıyoruz. ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş olduğu için bu şekilde de rahatlıkla bulunabilir rasyonel sayıların karesi olayı. Küpü ise aynı rasyonel sayıyı üç kez kendisiyle çarpmak olarak düşünebilirsiniz. Örneğin iki bölü beşin küpü derken üç tane iki bölü beş, iki bölü beş olacaktır. Biliyorsunuz rasyonel sayılarda çarpma işlemi yaparken payları kendi arasında çarp, paya yaz. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, beş kere beş yirmi beş, beş kere yirmi beş yüz yirmi beş şeklinde şeklinde yazıyoruz. O zaman ne oluyor arkadaşlar burada? iki bölü üçün pardon iki bölü beşin küpü derken de şunu kastediyormuşuz. Payın küpünü al paya yaz, paydanın küpünü al paydaya yaz şeklinde. ikinin küpü sekiz, beşin küpü yüz yirmi beş olduğu için bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Yani aslında e, rasyonel sayıların kare ve küplerini hesaplarken tam sayıların kare ve küplerini kullanıyoruz. Sadece payın küpünü al veya karesini al paya yaz, paydanın karesini veya küpünü al paydaya yaz şeklinde buluyoruz. Tam sayılarda değinmiştik. E, tam sayılarda değinmiştik. Şöyle negatif, tabanımız negatif olursa buna dikkat ediyoruz. Negatif sayıların negatif sayıların tek kuvveti negatif olur. Yani eksi bir bölü dördün üçüncü kuvveti olduğu için eksi olacaktır. birin kübü üç, dördün kübü üç, dördün kübü ne yapar? dört kere dört on altı, dört kere on altı altmış dört yapar. Eksi bir bölü altmış dört olacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Örnekler üzerinde zaten uygulamasını yapmaya çalışacağız.
Olduğuna göre A B C sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi A sayısı eksi iki bölü üçün küpü. E, tabanımız negatif. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif olur. Her zaman. O zaman A sayısı negatif olacaktır. Ve A sayısı arkadaşlar eksi iki bölü üçün küpü derken zaten negatif olacak. Onu artık başa yazdım. E, iki bölü üçün küpünü alırken payın küpünü alıyorum. Paya yazıyorum. Paydanın küpünü alıyorum. Paydaya yazıyorum. ikinin üçüncü kuvveti demek ikiyi üç defa yan yana yaz çarp. iki kere iki dört. iki kere dört sekiz. Ama eksi var başta çünkü negatif bir sayının tek kuvveti negatif olur. üçün üçüncü kuvveti de üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. A sayısı eksi sekiz bölü yirmi yedi olacaktır. B sayısı ise bir bölü ikinin karesi demek. bir bölü ikinin karesi demek payın karesi. B sayısını da hesaplayalım. bir bölü ikinin karesi demek arkadaşlar. Payın karesi bölü paydanın karesi. birin karesi bir, ikinin karesi dört olduğu için bir bölü dört olacaktır. C sayısında ise burayı hesaplayalım artık. E, negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olur. O zaman zaten sonucumuz pozitif. birin karesi bölü üçün karesi olacaktır. O halde birin karesi bir, üçün karesi dokuz olduğu için dokuz olacaktır. Burada şimdi zaten A sayısı negatif, B pozitif, C pozitif. O halde en küçük A olacak. B şıkkı ve C şıkkı gitti. Şimdi bir bölü dört mü daha büyük, bir bölü dokuz mu? Bunu karşılaştırabilmek için şunu kullanıyorduk. Paylar eşit iken, paylar eşit iken paydası küçük olan büyük olur. Paylar eşit iken paydası küçük olan büyük olur. O yüzden bir bölü dokuz, bir bölü dört paylar eşit. Paydası küçük olan büyük olacak. O halde B en büyük, sonra C, sonra A olacaktır arkadaşlar. B, C, A şeklinde. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, aşağıdaki sayıların karelerini hesaplayınız. Sıfırdan küçük olanları belirleyiniz. Yani hiçbir zaman bir sayının karesi alınırsa sıfırdan küçük olmaz. En kötü ihtimal sıfır olur. Sıfırın karesi sıfırdır. Onun haricindeki tüm sayıların karesi sıfırdan büyük olur. Çünkü negatif sayıların karesini bile alsak pozitif olacağından, Dolayısıyla sıfırdan büyük olacaktır. Yani bir sayının karesini aldığınızda siz sıfırdan küçük bulma ihtimaliniz yok. En kötü ihtimal sıfır olur. Neden? Sıfırın karesi sıfır çünkü. Ama onun haricindeki tüm sayıların ister rasyonel olsun, ister farklı bir şey olsun, ister negatif olsun, ister pozitif olsun asla ve asla sıfırdan küçük bulamazsınız. Bunların hiçbiri sıfırdan küçük değildir. Neden? Çünkü karelerini alıyoruz, pozitif olacaktır. Şimdi burada eksi dört bölü yedinin karesi zaten pozitif olacağı için dördün karesi bölü yedinin karesi olacaktır. Aynı şekilde eksi dokuz bölü on birde dokuzun karesi bölü on birin karesi olacaktır. Eksi yedi bölü yani bir burada birin cevabı ne oldu arkadaşlar? dördün karesi on altı bölü yedinin karesi kırk dokuz. ikinin cevabı dokuzun karesi seksen bir bölü on birin karesi yüz yirmi bir. Lütfen bir ile yirmi arasındaki sayıların karelerini ezberlemeye çalışalım. Üçüncüsü ise yedinin karesi kırk dokuz, onun karesi yüz. Dördüncüde ise on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on dokuzun karesi üç yüz altmış bir. Görüldüğü üzere arkadaşlar bunların hiçbiri sıfırdan küçük değildir. Çünkü siz hiçbir zaman hangi sayı olursa olsun karesini alırsanız negatif olma şansı yok ve dolayısıyla sıfırdan küçük olamaz. Sıfırdan küçük olması için negatif olması lazım. Evet. Bu nedenle arkadaşlar tabi ilerleyen yaş yaşlarda öğreneceğiz ama şimdilik kesinlikle hiçbir sayının karesini aldığımızda negatif olmaz. O halde bunların hiçbiri sıfırdan küçük değildir. Evet, şimdi burada dört bölü ikinin karesi eksi bir bölü ikinin karesi. Bu zaten sadeleşebilir ama işlem yapacağımız için çıkarma tekrar payda eşitleyeceğiz. Burada biliyorsunuz kareler alınırken payın karesi alınır, paya, paydanın karesi alınır, paydaya yazılır. O halde arkadaşlar birin cevabı dördün karesi on altı bölü ikinin karesi dört eksi birin karesi bir bölü ikinin karesi dört. Paydalar eşit olduğu için payları çıkartabilirim. on altıdan bir çıktı. on beş bölü dört. Evet, bu şekilde. İkinci sorunun cevabı ise arkadaşlar e, negatif bir sayının tek kuvveti negatif olur. O halde bu eksi olacak zaten. Eksi birin küpü bir, beşin küpü yüz yirmi beş.
üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. Şimdi arkadaşlar burada payda eşitlemem lazım. beş ile genişletirim. beş ile genişletirsem eksi bir bölü yüz yirmi beş, beş kere dokuz kırk beş, beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. Şimdi paydalar eşit olduğu için payları toplayabilirim. Eksi bir ile kırk beşi çıkar, toplarsak veya kırk beşten biri çıkartırsak kırk dört kalacaktır. kırk dört bölü yüz yirmi beş olur arkadaşlar. Burada ise ikinin iki bölü üçün üçüncü kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti sekiz, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. Eksi, eksi bir, eksi bir sayının karesi pozitif olur. bir bölü seksen bir. Tamam mıyız burada da? Çünkü dokuzun karesi seksen bir. Burada payda eşitlemem lazım. üç ile genişletirsem üç kere sekiz yirmi dört, üç kere yirmi yedi seksen bir. Eksi bir bölü seksen bir. yirmi dörtten bir çıktı yirmi üç. yirmi üç bölü seksen bir olacaktır. Burada ise yine bir bölü onun üçüncü kuvveti, birin üçüncü kuvveti bir, onun üçüncü kuvveti bin. Arkadaşlar on kere on yüz, on kere yüz bin. Eksi birin üçüncü kuvveti bir, beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş. Şimdi payda eşitlemem lazım. Payda eşitlemek için yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, iki yüz elli, sekiz ile çarpmam gerekiyor. bir bölü yüz, pardon bir bölü bin eksi sekiz bölü sekiz kere yüz yirmi beş bin. O halde küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç negatif olur. Eksi yedi bölü bin olacaktır arkadaşlar. Evet. Kare ve küp olayları bu şekilde. Payın karesini al. Paya yaz. Paydanın karesini al. Paydaya yaz. Payın küpünü al. Pay, paya yaz. Paydanın küpünü al. Paydaya yaz. Ve artık toplamak için veya çıkarmak için paydaları eşitle, topla veya çıkar. Ne verildiyse sana. Tamam. Olay bu. Aşağıdakilerden hangisinin değeri eksi dokuz bölü altmış dörttür? Şimdi bakın. Negatif bir sayının karesi pozitif olur. Gitti. Negatif bir sayının üçüncü kuvveti, pardon, pozitif bir sayının her türlü kuvveti pozitiftir. Bu da gitti. Onu gönderdik. Şimdi dokuz üçün karesi. Ama burada üçün üçüncü kuvveti. Bu da gitti. Bakın burada arkadaşlar. Eksi dışarıda. Eksi dışarıda. Eksi yazdım. üçün karesi dokuz. sekizin karesi altmış dört. O halde doğru cevabımız B şıkkı. Yani eksinin nerede bulunduğu önemli. Bakın burada eksi üç bölü sekizin karesi derken pozitif yapıyorken Kare eksinin üzerinde olmadığından dolayı sonuç negatif oldu. Yani illaki bir sayının karesini alırken pozitif demek doğru olmaz her zaman. Şekle dikkat etmek gerekiyor. Eksinin nerede bulunduğuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer kare eksinin üzerinde değilse bunu pozitif yapmaz. Eksi iki bölü beş. Eksi iki bölü beşin karesi ile bir bölü ikinin küpü toplamı. bir bölü ikinin küpü. Negatif bir sayının karesi pozitif yapar. O zaman ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş. Artı birin küpü bir, ikinin küpü sekiz. sekiz ve yirmi beş e, iki yüzde eşitlenir. Bunu sekizle genişletiyorum. Bunu yirmi beş ile genişletiyorum. Gençler dört kere sekiz otuz iki bölü iki yüz. dört kere yirmi beş yüz olduğu için sekiz kere yirmi beş iki yüzdür. Artı yirmi beş kere bir yirmi beş bölü iki yüz toplarsak elli yedi bölü iki yüz olacaktır. Yani doğru cevabımız D şıkkı bulunur. Olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi bakın. Burada payda eşitlersiniz. En doğal hakkınız bu. Bunu üç ile genişlettiniz. Bunu iki ile genişlettiniz. Şimdi sonra karesini alırsınız. üç kere bir üç. üç kere iki altı. Eksi iki kere bir iki. iki kere üç altının karesi. Şimdi paydalar eşit olduğu için payları çıkartabilirim. bir bölü altının karesi. O zaman birin karesi bir, altının karesi otuz altı olduğu için bir bölü otuz altıdır. Burada ise bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Biraz önce yaptık. Eksi bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz. Burada arkadaşlar dokuzda genişletiriz. Bunu, bunu da dörtte genişletiriz. otuz altı da eşitleyebilmek için. dokuz kere bir dokuz, dokuz kere dört otuz altı. Eksi dört kere bir dört, dört kere dokuz otuz altı. Rasyonel sayılarda tekrardan hatırlatalım. Toplama veya çıkarma yapabilmemiz için paydalarının aynı olması gerekiyor. Aynı değilse aynı yapacağız. Genişletme metoduyla. Ee, aynı yaptıktan sonra payda, payları toplayacağız veya çıkaracağız. dokuzdan dört çıktı. beş bölü otuz altıdır. Şimdi bu durumda A ile B'yi toplarsak bir bölü altı yapar arkadaşlar. C şıkkı benim dikkatimi çekti. Neden dolayı? bir bölü otuz altı ile beş bölü otuz altı toplanırsa altı bölü otuz altı yapar. Sadeleştirilirse bir bölü altı olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkı bulunur.
Evet, sanırsam ee, burada noktalayacağız. Burada evet, bir sonraki dersimizde çok adımlı işlemlere geçeceğiz arkadaşlar. Yani öncelikle yani işlem önceliği dediğimiz nokta aslında öncelikle parantez içi, sonra çarpma, bölme, sonra toplama çıkarma şeklinde yapacağız. Çok adımlı işlemler dediğimiz bu. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.